Merhaba gençler. Geçen dersimizde dünyadaki iklim tiplerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörler, Türkiye'nin iklim elemanları ve Türkiye'de görülen iklim çeşitlerini öğreneceğiz. Türkiye'nin iklimi etkileyen etmenler. Bu arada yine diğer dersimizde olduğu gibi lütfen altını çizdiğim yerleri yazmanızı istiyorum. Gereksiz yerlerde boğulmayalım arkadaşlar. Gereksiz ayrıntıları yazmamıza gerek yok. Ülkemizin iklim özelliklerini etkileyen faktörler ikiye ayrılır. Birincisi mutlak konum, matematik konum biliyorsunuz enlem ve boylamlarla açıklanıyordu. İkincisi ise özel konumudur. Türkiye'nin iklimi etkileyen en önemli faktör iki faktördür. Birincisi matematik konumu, yani dünya üzerinde nerede bulunduğu. İkincisi ise e, özel konum, yani göreceli konum. Türkiye mutlak konuma bağlı olarak kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyinde ve orta kuşakta bulunur. Bu durumun etkileri şunlardır. Biliyoruz zaten bunu e, matematik e, konumu işlerken, konusunu işlerken işlemiştik. E, dolayısıyla Türkiye'nin mutlak konumunu etkileyen faktörlere bakacağız sadece. Güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmüyor. Çünkü Türkiye'nin konumu neydi arkadaşlar? yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer, yer aldığı için, ekvatorun e, otuz altı derece kuzeyinde yer aldığı için güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmüyor. Yine yengeç dönencesinin de üzerinde olduğu için. Yıl boyunca güneş ışınları yere düşme açısı çok değiştiği için dört mevsim belirgin olarak yaşanıyor orta kuşakta yer aldığı için. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığın azalmasına, güneyden esen rüzgarlar ise artmasına sebep oluyor. Biliyorsunuz Türkiye orta kuşakta yer alan bir ülkeydi. Dolayısıyla kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı azaltırken güneyden, yani sıcaktan gelen rüzgarlar ise sıcaklığı artırmaktadır. Dağların güney yamaçları bakı özelliği taşıdığından diğer yamaçlara göre daha sıcaktır. Güney yamaçlarımız her zaman sıcaktı kuzey yamaca göre. Akdeniz iklim kuşaklarında, kuşağında yer alıyor. Kuzey yarımkürede yer aldığı için sıcaklıklar genel olarak kuzeye doğru azalıyor arkadaşlar. Bu Türkiye'nin matematik iklim, e, matematik konumunun sonuçları, iklime etkileri yani. Türkiye'nin özel konumu, göreceli konum özelliklerine bağlı olarak ülkemizde iklim özellikleri kısa mesafelerde değişiyor. Ee, ülkemizin ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metreden fazladır.
Özel konumudur. Yükselti batıdan doğuya doğru gidildikçe, yükselti batıdan doğuya gidildikçe artıyor. Buna bağlı olarak da kıyılardan iç kesimlere ve batıdan doğuya doğru sıcaklık yine azalıyor. Dağların kıyıya uzanış şekilleri ve ülkemizde iklim özellikleri etkilidir. Ülkemizin etrafındaki denizlerin etkisiyle kıyılarda denizel iklim, iç kesimlerde ise karasal iklim yaşanıyor. Kıyılarda işte Karadeniz'in kıyılarında, Ege'nin kıyı, Akdeniz'in kıyılarında yine denizin etkisini hissedebiliyoruz. Fakat içeriye doğru girildiğinde denizin etkisi içeriye doğru sokulamadığı için karasal iklim yaşanıyor arkadaşlar. Mutlaka bunları yazın. Türkiye'nin özel konumunun sonuçları arkadaşlar. İklimi etkileyen sonuçları tabii ki. Kavram eşleştirmeleri var. İlk önce bunlara bir bakalım neyle neyin alakası var diye. Sıra dağların uzanışı ya da şuradan gidelim. Toros dağlarının güneye bakan yamaçlarının kuzeye bakan yamaçlarından sıcak olmasının sebebi baka etkisidir. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için her zaman güneye bakan yamaçları daha sıcaktır. Kuzeye bakan yamaçları daha soğuktur. Kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer aldığı için. Temmuz ayında Güneydoğu Anadolu'nun Akdeniz kıyılarından sıcak olması. Denize uzaklık vardır arkadaşlar. Çünkü Güneydoğu Anadolu denizden uzaktır. E, dolayısıyla daha sıcaktır. Erzurum ve Kars'ta karla örtülü gün sayısının Malatya ve Iğdır'dan fazla olmasının sebebi yükseltidir. Ee, Erzurum ve Kars bölgesi Malatya ve Iğdır'a göre daha yükseltisi fazladır. Bundan dolayı e, karla e, kaplı olduğu gün sayısı fazladır. Akdeniz kıyılarının Karadeniz kıyılarından daha sıcak olması enlemle alakalıdır. Ekvatora daha yakındır Akdeniz. Karadeniz biraz daha ekvatordan uzaklaşıyor. Dolayısıyla daha soğuktur. Akdeniz ve Karadeniz kıyılarının Ege kıyılarından daha fazla yağış alması tabii ki sıra dağların uzanışıyla alakası. Dağlar e, denize paralel olduğu için e, Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında yamaç yağışları çok fazla görülmektedir. Ege kıyılarında e, dağlar biraz daha geriden başladığı için bu etkiyi göremiyoruz arkadaşlar. Bunları bilin yeter. Türkiye'de iklim elemanları. Ülkemizde iklim elemanlarını sıcaklık, basınç ve rüzgarlar, nem, yağış olmak üzere üç grupta inceleyebiliriz. İklim elemanları e, sıcaklık, basınç ve rüzgarlar, nem ve yağış olmak üzere üç grupta ayrılıyorlar. İklimi etkileyen elemanlardır bunlar. İklimi etkileyen elemanlar sıcaklık, basınç ve rüzgarlar, nem ve yağıştır. Türkiye'de sıcaklık. Ülkemizde sıcaklık genel olarak Güneyden kuzeye, kıyılardan iç kesimlere, batıdan doğuya, bunların neden oldukları yazıyor parantez içerisinde, doğru azalmaktadır. Ülkemizde nemin fazla olduğu kıyı kesimlerinde günlük ve yıllık sıcaklık farkı azdır. Nemin az olduğu iç kesimlerde ise günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazladır. Her zaman demiştik ki kıyılarda ve denizlerin olduğu yerde e, ılımanlaştırıcı bir etki vardır. Bu da nemin az veya çok olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Ülkemizde sıcaklık genel olarak güneyden kuzeye, kıyılardan iç kesimlere, batıdan doğuya doğru azalıyor sıcaklık. Ülkemizde nemin fazla olduğu kıyı kesimlerinde günlük ve yıllık sıcaklık farkı azken nemin az olduğu iç kesimlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Türkiye'de yıllık ortalama sıcaklık dağılışı. Bu Türkiye'nin yıllık ortalama verileri alınarak yapılmıştır arkadaşlar. Aylara ve yıllara göre yapılmış bir e, tablo diyebiliriz. Ya da harita diyelim, sıcaklık haritası. En yüksek sıcaklıklar yıllık olarak söylüyoruz. Türkiye'de en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu ile Akdeniz ve Güney Ege kıyılarında görülüyor. Güney Ege kıyılarında sıcaklık çok fazladır arkadaşlar. Yıllık sıcaklıklardan bahsediyoruz. En düşük sıcaklıklar Kuzeydoğu Anadolu'da, Kuzeydoğu Anadolu'da ve Kuzey e, kuzeyin doğu kısımlarında görülüyor arkadaşlar. En düşük sıcaklıklar Kuzey Anadolu ile Doğu Anadolu kesiminde görülüyor. Yine en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Akdeniz, Ege bölgelerinde görülüyor. Yıllık olarak söylüyoruz. Sıcaklık değerleri Karadeniz kıyılarında denizelliğin etkisiyle Orta Anadolu ve Doğu Anadolu'ya göre daha yüksektir. Karadeniz kıyıları denizin etkisiyle daha sıcaktır. Bu durum enlemin etkisine terstir arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Yıllık sıcaklık ortalamalarına bakıldığında Türkiye'nin en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege kıyılarıdır. En düşük sıcaklıklar ise Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesidir. Bunları unutmayalım. Türkiye'de yıllık ortalama sıcaklık dağılışı. Sıcak devam ediyoruz. Sıcaklık değerleri enlem etkisinden dolayı kuzeye doğru gidildikçe genellikle düşer. Sıcaklık değerleri enlem etkisinden dolayı kuzeye doğru gidildikçe, yani ekvatorda güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar düşüyor. Kıyılarda denizsellik etkisinden dolayı iç kesimlere göre sıcaklık daha fazladır. Örneğin Karadeniz kıyıları, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları şu orta kesime göre, orta kesimlere göre daha sıcaktır. Batıdan doğuya doğru gidildiğinde sıcaklıklar azalır. Çünkü yükselti ve karasallık etkili oluyor bu durumda.
Türkiye'de Ocak ayı ortalama sıcaklığı ise Ocak ayında e, tabloya baktığımızda, e, haritaya baktığımızda en düşük sıcaklıklar yükselti ve enlem karasallıktan dolayı Kuzey Doğu Anadolu'da yaşanmaktadır. En düşük en düşük sıcaklıklar şu bölgede arkadaşlar. Daha çok Erzurum, Kars diyelim. Şurayı dağılalım. Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde yaşanmaktadır. En yüksek sıcaklıklar enlem ve deniz etkisinden dolayı Akdeniz kıyılarında yaşanmaktadır. Ocak ayının Türkiye haritasına, sıcaklık haritasına baktığımızda en düşük sıcaklıklar Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde, en yüksek sıcaklıklar ise Akdeniz kıyılarında yaşanmaktadır. Türkiye'de Temmuz ayı ortalamalı sıcaklıklarına bakıldığımızda e, en yüksek sıcaklıklar enlem ve karasallık, güneyden gelen sıcak ve hava akımlarının etkisi Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Şu bölge arkadaşlar, biraz ben daha yukarı kaydırdım ama bu bölge Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşanılıyor. Enlem, karasallık, güneyden gelen sıcak havanın etkisiyle Güneydoğu Anadolu bölgesi Temmuz ayında en çok sıcaklığı yaşayan bölgemizdir. Bu dönemde en yüksek, en düşük sıcaklıklar enlem ve yükseltiden dolayı Kuzeydoğu Anadolu bölgesi yine Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı bölgeleri Temmuz ayında en düşük sıcaklıkları yaşıyor. En yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşanıyor. Türkiye'de en düşük sıcaklıklar eksi kırk altı santigrat derecede Van, Van'ın Çaldıran bölgesinde ölçülmüştür. Türkiye'de en yüksek sıcaklık ise kırk dokuz santigrat derece ile Şırnak'ın Cizre ilçesinde görülmüştür. En yüksek yıllık ortalama sıcaklık Hatay'ın İskenderun bölgesinde yirmi bir santigrat derecede gözlenmiştir. En düşük yıllık ortalama sıcaklık Sarıkamış, Kars'ın Sarıkamış ilçesinde eksi sıfır derecelere düşmüş arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda farklı illerin yıllık ortalama sıcaklık değerleri verilmiştir. Aynı satırda yer alan illerin yıllık ortalama sıcaklık değerlerinin farklı olmasının nedenlerini yazınız. Bunu beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi Mersin'in sıcaklığı on dokuz santigrat dereceyken Ordu'nun sıcaklığı on dört santigrat dereceymiş. Neden? Enlemin etkisi. Çünkü Ordu Mersin'e göre kuzeyde kalıyor. İzmir yıllık ortalama sıcaklıkları tabii ki bunlar. İzmir'in e, sıcaklığı on yedi santigrat dereceyken Aksaray'ınki on iki santigrat derece. Çünkü Ee, sebebini söylemek gerekirse Aksaray hem kıyıda e, pardon kıyıdan iç kesimlere doğru yer aldığı için iç, e, Aksaray iç kısımlarda, İzmir kıyı kesimde yer aldığı için hem Aksaray yükselti bakımından İzmir'den daha yüksektir, hem de karasallığın etkisi vardır. Kıyıdan içeriye doğru girildikçe karasallık etkisi gözlenir. Bu nedenle Aksaray'ın sıcaklığı İzmir'e göre daha düşüktür. Sivas'ta dokuz santigrat, dokuz derece, Samsun'da on dört santigrat derece ölçülmüştür hava sıcaklığı. Bunun sebebi ise Sivas'ın hem yükseltisinin Samsun'dan fazla olması hem de iç kesimde yer alması, yani karasallıktır. Kırıkkale'de on iki santigrat derece ölçülmüşken Ağrı'da altı santigrat derece ölçülmüştür sıcaklık. Bunun sebebi ise e, kır, e, Ağrı'nın hem yükseltisi daha fazladır Kırıkkale'ye göre hem de karasallığı daha fazladır. Batman'da on altı santigrat derece ölçülmüşken Muş'ta dokuz santigrat derece ölçülmüş sıcaklık. Bunun sebebi yine Muş'un e, Batman'dan daha yükseltide yer alması, yüksekte yer alması, yükselti hem de daha e, kuzeyde yer alması. Bu da e, sıcaklığın farklı olmasına sebep oluyor. Çanakkale'de on beş santigrat dereceyken İstanbul'da on dört santigrat derecedir. Bu da yine enlemin etkisi vardır. Ee, İstanbul Çanakkale'ye göre biraz daha kuzeyde yer alıyor. Türkiye'de basınç ve rüzgarlar. Türkiye'yi etkileyen basınç merkezleri var. İzlanda dinamik alçak basıncı, Sibirya termik yüksek basıncı, Azor dinamik yüksek basınç ve Basra termik alçak basınç merkezleri Türkiye'yi etkiler. Dört tane basınç merkezi vardır Türkiye'yi etkileyen. İzlanda ve Sibirya genelde kuzeyden geliyor ve soğuk karakterlidir. Azor ve Basra ise güneyden geldiği için biraz daha sıcak karakterlidir arkadaşlar. İzlanda'nın özelliklerine baktığımızda İzlanda dinamik alçak basıncı altmış derece enlemleri üzerindeki İzlanda ve çevresinde oluşan bu basınç merkezi Türkiye'de kış mevsiminde etkili olur. Bu durumda ılık ve yağışlı dönemler yaşanıyor. İzlanda'da altmış derece üzerinden geldiği için biraz daha ılık bir e, hava yaratıyor kış mevsiminde. Sibirya termik yüksek basıncı isminden de anlaşılabileceği gibi Sibirya üzerinden bulunan ve kış aylarında ortaya çıkan bu basınç merkezinin etkili olması Türkiye'de kışlar ve soğuk kar yağışlı geçmesine sebep oluyor. Türkiye'de kışlar çok soğuk ve kar yağışlı geçiyor. Sibirya termik yüksek basıncının etkisi altında kalarak arkadaşlar bunları da mutlaka yazalım. Azor dinamik yüksek basınç merkezi ise otuz derece kuzey enleminde Türkiye'nin batısında oluşan bu basınç merkezi yaz aylarında Türkiye'nin büyük bir kısmına yaz kuraklığının yaşanmasına neden oluyor güneyden geldiği için.
Basra Termik Alçak Basınç Merkezi, bu muson sisteminin bir parçası olarak Basra Körfezi'nin çevresinde oluşan bu basınç merkezi, Türkiye'nin güneydoğu kesiminde yaz aylarının sıcak ve kurak, kuru bir hava yaşamasına sebep oluyor arkadaşlar. Güneyden gelenler daha çok sıcak bir karakter e, karaktere sahiptir. Türkiye'de rüzgarlar. Ülkemiz mutlak konumdan dolayı çoğunlukla batı rüzgarlarının etkisi altında bulunmaktadır. Üç tarafı denizlerle çevrili ve yer şekillerinin engeli, engebeli olduğundan meltem rüzgarları da görülüyor. Meltem rüzgarları biliyorsunuz denizden gelen rüzgarlardı. Ee, ülkemizde Batı Anadolu kıyılarında deniz meltemine imdat, iç kesimlerinde dağ meltemine ise dağ yeli olarak adlandırılıyor. Ayrıca Torosların ve Kuzey Anadolu dağlarının yamaçlarında fön rüzgarları etkilidir. Fön rüzgarlarını anlatmıştık arkadaşlar. Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar var. Ee, bunu kayıp sakal olarak kodlayalım arkadaşlar. Karayel, yıldız, poyraz, kayıp sakal diye kodlayalım ki aklımızda daha iyi kalsın. Samyeli, kıble, sakal. Evet, kayıp sakal diye kodladık bunu. Karayel, Poyraz, Yıldız, Lodos, Kıble ve Samyeli. Böyle kodlayalım ki aklımızda kalsın. Kayıp sakal olarak kodluyoruz. Karayel, Yıldız ve Poyraz daha çok kuzeyden gelen soğuk karakterli rüzgarlardır. Lodos, Kıble ve Samyeli de güneyden geldiği için biraz daha e, sıcak karakterlidir. Karayel kuzey batıdan esen bu soğuk rüzgar Trakya'da karasallığı artırıyor. Doğu ve Batı Karadeniz kıyılarında dağlara çarparak yüksek yağış bırakıyor. Yıldız e, rüzgarı ise Türkiye'ye kuzeyden etkileyen ve kış aylarında yağışlara neden olan soğuk yerel rüzgarlardır. Poyraz ise kuzeydoğudan esen bu rüzgar soğuk rüzgar e, ulaştığı yerlerde sıcaklığı düşürüyor ve yağışa neden oluyor. Genelde yağışa neden oluyor arkadaşlar kuzeyden gelen rüzgarlar. Lodos güneybatıdan esen bu rüzgar sıcaklığı yükseltir. Özellikle kış aylarında Ege ve Akdeniz'de dağların güneybatıya dönük yamaçlarında yağış bırakıyor. Kıble güneyden esen güneyden esen bu rüzgar sıcaklığı artırıyor ve kış aylarında yağış bırakıyor. Samyeli ise güneydoğudan esen bu rüzgar ulaştığı yerlere sıcaklığı ve buharlaşmayı, kuraklığı artırıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kuzeyden esenler biraz daha soğuk karakterlidir. Güneyden esenler sıcak karakterlidir. Türkiye'de en düşük basınç Van'ın Başkale ilçesinde kaydedilmiştir. Türkiye'de en yüksek basınç ise Zonguldak Ereğli'de ölçülmüştür. Türkiye'de en yüksek rüzgarın hızı ise Tokat'ta ölçülmüş arkadaşlar. Bunlar da aklınızda bilgi notu olarak kalsın.
Evet, Türkiye'de nem. Ülkemizde nem oranı kıyı bölgelerinde fazlayken iç kesimlere gidildikçe azalır. Nem oranının en fazla olduğu yer Karadeniz kıyıları. Nem oranının en fazla olduğu yer Karadeniz kıyıları iken en az olduğu yerler ise Güneydoğu Anadolu kıyılarıdır arkadaşlar. Ülkemizde nem oranı kıyı bölgelerimizde fazla iken iç bölgelerimize gidildikçe azalıyor. En fazla olduğu yer Karadeniz kıyıları iken en az olduğu yer Güneydoğu Anadolu'dur. Türkiye'de yağış, Türkiye'de yağış miktarı ve dağılışında dağların kıyıya uzanış doğrultusu, yükselti. Türkiye'de yağış miktarı ve dağlar, e, Türkiye'de yağış, yağış miktarı ve dağılışında dağların kıyıya uzanış doğrultusu, yükselti, denize olan uzaklığı, çevresindeki basınç merkezlerinin etkisi gibi faktörlerin etkisiyle belirgin değişimler yaşıyor arkadaşlar Türkiye'de yağışlar. Türkiye'de yıllık ortalama yağış dağılımı tablosuna bakıldığında Türkiye en az yağış alan yerler İç Anadolu'nun geneli, özellikle Tuz Gölü civarı, şuralar Tuz Gölü, Konya, Karapınar, Çoruh Vadisi, Yusufeli, Tortum, Iğdır, Elazığ, Malatya, Malatya, Iğdır, yine şurada. E, Güneydoğu Anadolu'nun güneyi, buralar yağışı en az olduğu yerlerdir arkadaşlar. En çok yağış alan yerler ise Rize, en çok yağış alan yerler ise Rize, pardon Rize, Trabzon, Zonguldak yöresi, Muğla, Antalya yağışın en fazla olduğu yerlerdir arkadaşlar. Türkiye'de yıllık ortalama yağış tablosuna, haritasına baktığımızda Türkiye'de orografik yağışlar, konveksiyonel yağışlar ve cephe yağışları çok fazla görülür. Orografik yağış dağların kıyıda, kıyıdan başladığı ve kıyıya paralel uzandığı yerlerde daha çok yamaç yağışları görülür. Özellikle Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağların denize bakan yamaçlarında bu tür yağışlar çok fazla görülüyor. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde. Konveksiyonel yağışlar ise yükselim yağışları denir. Bu tür yağışlar ilkbaharda ve yaz aylarında ülkemizde görülüyor. İç Anadolu'da konveksiyonel yağışlara kırk ikinci yağışları da deniliyor. E, yükselim yağışları olarak adlandırılıyor. İlkbaharda, yaz aylarında görülüyor. Cephe yağışları ise ülkemizde e, cephe yağışları ise ülkemizin mutlak konumuna, yani orta kuşağa bağlı olarak farklı özellikteki hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında cephesel yağışlar oluşturuyor. Özellikle İç Anadolu bölgesinde çok fazla görülür. Sıcakla soğuk havanın karşılaşmasıyla oluşuyor cephe yağışları.
Türkiye'de yıllık en yüksek toplam yağış Rize'de ölçülmüş. Türkiye'de yıllık en düşük toplam yağış Iğdır'da ölçülmüştür. Türkiye'de günlük en yüksek yağış Antalya Kemer Ovacık bölgesinde. Türkiye'de en yüksek kar kalınlığı dört yüz otuz santimetre ile Bursa Uludağ'da ölçülmüştür. Bunlar da bilgi notu olarak kalsın. Türkiye'de iklim tipleri, ülkemizde mutlak konumun etkisiyle Akdeniz iklim kuşağı içerisinde yer alıyor. Ülkemizdeki iklimler Akdeniz, Karadeniz, karasal iklim ve sert karasal iklim olmak üzere dört tane iklim tipi vardır. Akdeniz iklimi, bu iklim tipi karakteristik özelliği yazların sıcak ve kurak, kurak, kışların ılık ve yağışlı olmasıdır. Akdeniz ve Ege kıyıları, Güney Marmara, Güneydoğu Anadolu'nun batısı bu iklim tipinin etkisindedir. Toprak tipi kırmızı renkli e, Akdeniz toprağı olan Terra Rossa'dır. Yıllık yağış ortalamaları yedi yüz yirmi altı milimetredir. En fazla yağış kışın, en az yağış yazın düşer. Bitki örtüsü kuraklığa dayanıklı ve ışık isteğine bağlı olarak kızılçam ormanlarıdır. Ormanların tahrip edildiği yerlerde maki, makilerin tahrip edildiği yerlerde ise garik oluşur arkadaşlar. Mutlaka bunları yazın. Ben öyle tik koydum. Tablo var. E, Antalya'da ölçülmüş. Akdeniz'de e, yağış grafiği ve sıcaklık grafiği var. Yaz aylarında yağış çok azken sıcaklık çoktur. Kış aylarında yağış fazlayken sıcaklık azdır arkadaşlar. Bu tabloya bakarak da yorum yapabiliriz. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde kızılçam ormanları ve makiler etkilidir. Kızılçam ormanları ve makiler yaygın olarak görülüyor Akdeniz'de. Karadeniz iklimi, bu iklimin özelliği ise her mevsim yağışlı ve ılıman olmasıdır. Ülkemizde yıllık sıcaklık farkının az olduğu iklimdir. Karadeniz bölgesinin kıyı kesimi ile Marmara bölgesinin kıyı kesiminde etkilidir. Toprağı kahverengi orman toprağıdır. Ortalama yağış Doğu Karadeniz'de iki yüz milimetre, Batı Karadeniz'de bin iki yüz milimetreye kadar ulaşıyor arkadaşlar. En fazla yağış sonbaharda, en az yağış ilkbaharda düşüyor Karadeniz ikliminde. Doğal bitki örtüsü ormandır. Kıyı kesiminde geniş yapraklı ağaçlar, yükseklere soğuğa dayanıklı, yükseklerde ise soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ormanlar görülür. Bu iki bölge arasında ise karma ormanlar hakimdir. Yine grafikte görüleceği gibi arkadaşlar hem yağış fazla hem de sıcaklıklar eksilere çok fazla düşmemiş. Bu da sıcaklık farkının az olmasına sebep oluyor. Karadeniz ormanları. Karasal iklim.
Ilıman karasal iklim bölgesinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Yıllık sıcaklık farkları yüksektir. Bu iklim tipi Türkiye'de Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmında, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu ve e, kıyıların iç kesimlerinde görülüyor. Toprak rengi ise kestane ve kahverengi bozkır toprağıdır. Yıllık ortalama yağış miktarı beş yüz otuz milimetredir. En fazla yağış ilkbaharda, en az yağ-, yağış ise yazın düşüyor arkadaşlar karasal iklimde. Dediğim gibi İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi bu yağış, bu iklimden etkileniyor. Karasal iklim bölgesinin doğal bitki örtüsü ilkbahar yağışları ile yeşerip yaz kuraklığında kuruyan otlardan oluşan bozkır ya da diğer bir ismiyle steptir. Bozkır ve step bu e, iklimin tipik bitki örtüsüdür arkadaşlar. Yine tabloya baktığımızda hem eksilere düşmüş sıcaklık hem de yüksektir yazın. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında yağışlar fazladır ve e, dediğim gibi e, sadece yazın biraz yıllık yağış miktarı azalmış. Onun dışında fazladır ve eksilere de düşüyor. Bu karasal iklimdir arkadaşlar. Bozkır bitki örtüsü hakimdir bu bölgede. Sert karasal iklim. Sert karasal iklim bölgesinde yazlar kısa serin, kışlar ise soğuk, kar yağışlı ve uzundur. Bu iklim tipi Kuzeydoğu Anadolu'da yani Erzurum Kars bölgesinde etkilidir. Toprak tipi çernozyum topraklarıdır. Yıllık ortalama yağış miktarı dört yüz doksan iki milimetredir. En fazla yağış yazın, en az yağış kışın düşüyor. Bu iklim bölgesinde doğal bitki örtüsü yaz yağışları ile yeşeren uzun boylu otlardan oluşan çayırlardır arkadaşlar. Bu da grafiğidir. Görüldüğü gibi Ardahan bölgesinde gösterilmiş ve e, sıcaklığı eksilere düşmüş, eksi onların altına düşmüş ve Haziran-Temmuz aylarında hem yaz yağışları var hem de sıcaklıkları fazladır. Buradan da sert karasal iklim olduğunu anlayabiliriz. Bu, bu e, iklimde sert karasalda çayır bitki örtüsü hakimdir arkadaşlar.